Goldwing ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Zengin gösteriyor.
Değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Pahalı gösteriyor.
Pahalı gösteriyor.
Uzun yola çıkmak isterdim açıkçası.
Değil mi? Evet. Karı koca olarak güzel bir deneyim olabilirdi bence.
Harika olur. Harika bir e, dünya turu olabilirdi mesela bu.
Kesinlikle katılıyorum. Aynı fikirde misiniz? <laughs> Goldwing hakkında ne düşünüyorsun abi?
Baba motor.
Sahip olmak ister miydin?
Herkesin hayali. Sahip olmak isterim ama elli yaşından sonra sahip olmak.
elli yaşından sonra.
Evet.
Sen zaten şu an aktif bir X A D V kullanıcısın.
Bir sekiz. Aynen. Belki araya bir Afrika Twin ama daha sonrasında
Goldwing hakkında ne düşünüyorsun?
Ay ben çok seviyorum onu. Çok havalı geliyor bana.
Çok havalı geliyor. Goldwing ile ilgili ne düşünüyorsun?
Gerçekten çok güzel bir motor, kaliteli. Sürmek ister miyim? Evet, sürmek isterim ama ne param ne boyum buna yeter. <laughs> Yetmez.
Ehliyet de yetmiyor sanırım şu an için.
Ehliyet de yetmiyor maalesef. <laughs> Bunun için artçısı olmayı ben tercih ederim. Keşke olsa da artçısı olsam diyorum şu an için.
Seyahat etmek isterdin ama değil mi?
Seyahat etmek kesinlikle çok isterim.
Bu motorun özelinde en merak ettiğin şey nedir? Var mı merak ettiğin bir şey?
Ben geri vitesi gerçekten deneyimlemeyi çok istiyorum. Bir iki teker nasıl yani gerçekten geri vitesli bir şekilde kullanılabilir diye. Benim en merak ettiğim özelliği aslında buydu. Bir de, eee, uzun yolda özellikle rüzgar ve yağmura karşı nasıl bir direnç gösterdiğini merak ediyorum.
Geri vitesle ilgili şöyle sallanma modu var aslında bunda. Tam olarak bir geri vites değil o. Şurada tuşları var. Şu geri, şu ileri. Burada bir elektrik motoru devreye giriyor ve ileri geri hareket ettiriyor motoru. Hani geri vitesten kastımız geriye aldım ben bu motoru, kilometrelerce geri giderim mantığında değil, bulunduğumuz yerden motorumuzu çevirmek için vesaire. Bunun da detayını yine videoda anlatıyor olacağız. O yüzden kanalımıza abone ol ve takip et. <laughs> Tamam.
Şuradan bildirimleri açabilirsiniz. <laughs>
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yanımızda bir Goldwing var, onu tanıtacağız ama ondan öncesinde yeni mağazamızdayız. Ekipman, aksesuar için yeni açtığımız mağazada. Hatırlarsanız geçen ay böyle güzel bir açılış gerçekleştirmiştik. Asil Özbay gelmişti, Kolaçan gelmişti, güzel bir etkinlik yapmıştık. Goldwing inceleyeceğiz bugün sizlerle birlikte. Benim çok beğendiğim güzel bir motor bu. bin sekiz yüz otuz üç C C, altı silindir boxer bir motor var üzerinde. Ama bunu ben anlatmak istemiyorum. Bu motorun gerçekten hem bilgisiyle uzmanlığına hakkını teslim edebileceğim, hem de bu motorun gerçekten büyük bir fanı Ali Kemal bugün gelip bize bu motoru anlatacak. Evet arkadaşlar, bahsetmiştim. Ali Kemal şimdi geldi. Bu motorun her şeyine hem vakıf hem de gerçekten ciddi bir fan. Herhalde en çok almak istediğin motor diyebilir miyiz buna?
En çok almak istediğim model. Tabii ki paramız yetmiyor. Biraz buna. <laughs> Belki emeklilik planlarında e, düşünülebilir bir motor diyelim.
E Y T'ye giriyor musun?
Ben E Y T'ye değil maalesef, ben her şeye takılıyorum şu anda.
Hiçbir şeye giremiyoruz. Biz de, biz, biz onu çok kaçırdık ya.
Aynen, hiçbir şeye giremiyorum. Emeklilikte her şeye takılanlar seviyesinde.
<laughs> Aynen. <laughs> E,
<laughs> Dolayısıyla e, bu motor hayal gibi görünse de bence şöyle düşünmekte fayda var. Bu segmentteki alınabilecek fiyat performans oranındaki tek motor diyebilirim.
değil mi? Kesinlikle.
Yani bu segmentte başka hangi ürünler var? Yamaha'da F J R var.
C R var.
E, tam karşılığı olmasa da bunun.
Evet,
E, B M W'de K bin altı yüzler var.
K bin altı yüz var.
Yani o olabilir. Yine Harley Davidson'larda Touring sınıfındaki ürünler olabilir. Onlar arasında fiyat performans bakımından en uygun ürün bu.
Ama genel olarak bir de şöyle bir şey var.
Performans bakımından da. <laughs>
Genel şöyle yorumladığın zaman, sorduğun zaman insanlara genel herkes şöyle Goldwing'i bir yerde, bu saydığımız bütün motorları da ayrı bir yerde tutuyor yani. Çünkü herkes için Goldwing bambaşka bir yerde duruyor. Yani hani son nokta bir hem ya Honda'nın bütün teknolojisini bir kere üzerine akıttığı bir motor, hem de aslında bütün büyük ya da küçük motosiklet kullanıcıların kesinlikle sonuna kadar çok ayrı bir segmentte, ayrı bir yerde, gön-, gönüllerinde de çok başka yerde tuttuğu bir motor.
Kesinlikle medarı iftihar bir motor. Aynen. Kesinlikle.
Bizler için de öyle özellikle. Şimdi ufak ufak şöyle bir bize bahseder misin abi? Nedir, ne değildir özellikleri bilmeyen arkadaşlarımız için?
Her şeyden önce Goldwing altı silindirli boxer hatlarına sahip, yani boxer bir motor. Bu altı silindirli motor bin sekiz yüz otuz üç C C. Toplamda altı silindirin hacmi bu kadar. Bunların tabi versiyonları var bu arada Goldwing'lerin. Bagger ve Goldwing olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Bagger var.
Tabi bunlar da şanzıman olarak yine tekrardan ikiye ayrılıyor kendi arasında. Manuel şanzıman ve D C T şanzıman olmak üzere. Şu anda incelediğimiz, baktığımız, önünde durduğumuz model Goldwing'in en full modeli, Tour modeli. Tour ve D C T olan model. Bunda yedi ileri D C T şanzıman var.
Müthiş.
D C T'nin gelebileceği son noktalardan biri diyebiliriz.
Yani gerçekten müthiş. Aynen öyle.
Bu alet yaklaşık yüz yirmi altı beygir kadar güç üretiyor ve yüz yetmiş de torka sahip.
Birçok arabadan <laughs> aslında daha, daha güçlü.
Evet, evet.
Yani bak düşündüm şöyle biraz.
Hatta bu model, aynen bu.
Mesela Honda'nın Civic Sedan'ından daha güçlü.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> E, altı silindir motor var.
<laughs> Yani dört silindir onlar, yüz yirmi beş beygir.
O dört silindirli herhalde değil mi? dört silindir. Tabii bunu öyle şey yapmamak karar veriyor.
Tork da daha düşük onda.
Bu arada e, ağırlık olarak da aslında çok aşırı ağır değil. Ağırlığını hiç hissettirmiyor. Çünkü konum olarak motor ortada ve yere yakın konumda olduğu için ağırlığını hissettirmeyen bir motor ve artı ağırlık merkezini çok özel dizayn etmiş Honda mühendisleri. Bundan mütevelli de sanki bir e, altınızda kuş varmış gibi hissiyat veriyor. Tabii yan ayaklara doğru böyle hafif bir eğim verdiğinizde olduğunuz yerde biraz ağırlığı hissettirmiyor değil.
Tabii orada
Ama o normal zaten. Sonuçta altınızda üç yüz seksen üç kiloluk bir dev var.
üç yüz seksen üç kilo mu? Ben bunu dört yüz otuz kilo falan diye aklımda kalmış.
Evet. dört yüz, e, o tabii e, Goldwing'çiler doğru durmuyor biliyorsun.
Evet ya, onu çok çok ya, aynen.
<laughs> Buradan selam olsun hepsine. Üstüne envai çeşit aksesuar takınca dört yüz kiloları buluyor.
<laughs> Bu motor belki daha da ağır oluyor.
Daha da ağırlaşıyor da olabilir abi bazen çünkü.
Aynen öyle. Bu arada kombine, e, A B S sistemi var bunda. Ön tarafta T-Level dediğimiz sistem mevcut süspansiyonda. Ekstra size hem güven hem de konfor hem de sürüş güvenliği sağlıyor.
Nedir abi o? Onu bize bir anlatsana. Ben de bilmiyorum açık konuşmak gerekirse tam olarak.
Yani bunda bağımsız bir süspansiyon sistemi var. Direkt tekere değil de tekerin orta noktasından bağımlı bir ana main bir yay var.
Hmm.
O yay sayesinde iki tane de gidona gelen kol kısmından bağlantı var. Bu sayede dönüşlerde ekstra size güven ve konfor sağlıyor diyebiliriz.
Şey gibi mi? Peki sanki böyle birazcık süratlendiğin zaman çok ani hızlı refleks, el kayması, gidonun çok o ani dönüşlerini alıyor sanırım biraz, değil mi?
Alıyor kesinlikle.
Önce o seri dönüşü alıyor, yumuşatıyor, sonra çeviriyor.
Kesinlikle.
Bu da daha güvenli bir sürüş sağlıyor bize. Doğru anladıysam eğer.
Ki aynen öyle. Ki <clears throat> Goldwing Tour modelinin şöyle bir artısı da var Bagger'a göre. Ondan da bahsedeyim. Tüm süspansiyon mekanizması ön yükleme ayarlı.
Hı.
dört tane ana ön yükleme ayarı var.
Ayarı var.
Ben sola bindim. Arkamda bir artçı var. Bunları ayarlayabiliyorum. Sola bindim, yüklü bindim. Süspansiyon ön ve arka yüklemesini kendi otomatik yapabiliyor.
Direkt ekrandan yapabiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki direkt elektronik süspansiyon ayarlarını yapabiliyorsunuz. Artı ben full yüklü bindim deyince de ona göre gene ön yükleme ayarlarını kendi konumuna getirebiliyor. dört tane ana yükleme ayarı var bu motorun. Ondan bahsedebiliriz. Bluetooth sistemi var motorumuzda. Bu Bluetooth sistemiyle kaskınızı motora tanıttıktan sonra kabloyla da telefonunuzu bağladığınızda Apple CarPlay ve Android Auto desteği de mevcut. Bu da ne işe yarıyor? Hey Siri beni şuraya götür dediğinde seni bu motor götürüyor.
Navigasyon, çağrı vesaire.
Ya da OK Google, aynen. OK Google beni şuraya götür dediğinde seni buraya götürebiliyor. Benim şarkımı değiştir Siri dediğinizde şarkınızı değiştiriyor. Bu tarz otonom olayları kullanabiliyoruz.
O sanki böyle birazcık da zaten artık hayatımızın olmazsa olmazları haline geldi. Ya bu teknolojiyi gerçekten güzel kullanmakta fayda var.
Kesinlikle.
Çünkü hem dikkat dağınıklığını engelliyor hem de gerçekten işimizi çok daha kolaylaştırabiliyor.
Kesinlikle.
Açık konuşmak gerekirse.
Sele yüksekliği bu arada, <clears throat> yani eğer ben bir altmış boyundaysam bunu kullanabilirim. Kesinlikle size şey yapmasın. Şu anda benim boyum bir yetmiş altı. Çok rahat ayağım yere, yere basıyor ama bir altmış boyundaki bir kullanıcı dahi kullanabiliyor.
Evet.
Çünkü çok dengeli bir motor.
Ki kısa boylu müşterilerimiz de var yani var bu.
Hatta var, var. Hatta Kenan Sofuoğlu'nun oğlu en kısa müşterimiz.
Evet. <laughs> Bir, bir bile değil herhalde o, değil mi?
<laughs> Buradan selam olsun. Aynen.
<laughs> Bir bile değil.
<laughs> O bile kullanıyor ama tabii babasının desteğiyle kullanıyor biraz.
<laughs> Yani.
Öyle bir durum var. Düşünün yani bu motoru kullanmak hakikaten çocuk oyuncağı, yeter ki gitsin. Giderken devirmeye imkan yok denecek kadar az ama yani olduğu yerde tabii ki de birazcık temkinli olmak lazım ayağımızı yere basarken.
Aynen. Aynen öyle. Bir de bir şehir efsanesi midir? Ben mi yanlış biliyorum? Şu yan tarafta az sonra detayları gösterir. Şu ayaklar var ya.
Evet.
Tam olarak bu motoru mesela olduğu yerde yana yatırdık. Tam olarak yan devrilmiyor mu bu motor?
Olduğu yerde kalıyor motor. Yani şöyle kalıyor, dik konumda değil tabii ki. kırk beş derece açıda kalıyor bu motor.
Hı hı. Değil mi?
Tabii sağa ya da sola devrildiği zaman, Allah göstermesin tabii ki.
Tam olarak devrilmiyor ama. Aman devirmeyin ne olur.
E, iki tane takoz var ön ve arkada.
Çok pahalı.
O takozların üstünde kalıyor. Ama tabii bu hareket halindeyken bir kaza aşamasında bir durum olduğu zaman bunlar tabii o kadar kurtarıcı şeyler olmayabilir.
Sabit bulunduğu yerde. Aynen. Çünkü dedik ya aşağı yukarı dört yüz kilo bir motordan bahsediyoruz. Sehpadan indirdiğimizde dengemiz kayabilir, tık üzerime gelebilir ya da öbür tarafa düşürebiliriz. Oralarda kırk beş derece açıda kalıyor arkadaşlar. O da en azından işte şu üst grenajlarınız, ayna, çanta vesaire gibi şeylerin zarar görmesini engeller. Sabit bulunduğu yerde ise, tekrar söylüyoruz. Videoyu izleyip ondan sonra taşlamasınlar.
Yakıt hacmi bu arada
Ay bu devrilmiyordu deyip motoru tutup da atmayın yani durduk yere.
yakıt hacminden biraz bahsedelim.
<laughs>
yirmi bir nokta bir litre kadar da e, ön tarafta deposu var mevcut bu motorun. Aslana binen yemini düşünmez hesabı.
Aynen.
<laughs> Tabii ki altımızda bir altı silindirli motor olduğunu bilerek buna yakıt tüketimi ne kadardır demiyorum.
Ya biz şöyle, ben onu da söyleyeyim bu arada, test etmiş biri olarak.
Yani yedi sekiz civarı yakıyor benim gördüğüm ama.
Biz kampa gitmiştik hatırlarsan kalabalık bir ekiple.
Hı hı.
Mesela orada sekiz nokta altı litrelik bir yakıt tüketimi vardı arkadaşlar. Buradan Kızılcahamam'a yüz kilometre gittik geldik. sekiz nokta altı litre yakıt ortalaması gösteriyordu. Çıkmadan önce sıfırlamıştık çünkü.
Şöyle bir şey soracağım. Şöyle bir şey soracağım. Ee, <clears throat> hangi modda gittiğinizin çok önemi var tabii. Benim söylediğim e, yedi gibi tüketimler ekonomi modundayken oluyor.
Yani
Bu arada dört tane bunda mod var. Spor modu, ekonomi modu, tur modu ve rain mod.
tur modu ve yağmur modu var.
Rain modda tabii ki traction dibine kadar açık. Ekonomi modda en ekonomik gidebileceğiniz şekilde vitesi değiştiriyor. Sen herhalde ya tur modundaydın ya spordaydın.
Tur modunda, tur modunda gitti. Emrah kullanıyordu. Tur modunda gitti.
Anladım. Tur modunda gittiyse tur modu biraz normal.
Bir yerde değiştik ama tur modundaydı. Oradan iyi hatırlıyorum onu.
Aslında ekonomi modu kullanılsa daha da az yakabiliyor ama tabii bunun konforu, keyfi çok çok farklı.
Bir, bir tık daha az yakabilirdi.
Bundan o hissiyatı almak istiyorsanız, o gücün hissiyatını almak istiyorsanız biraz tabii açmak gerekiyor makineyi.
Yani
Özellikle spor modunun çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Bu model ilk iki bin on sekizde tanıtıldığında bayağı bir kaza yapılmış. Spor modunda unutmuşlar motoru. Bir de D C T tabii hakim değiller duruma. Birden gazı açınca ok gibi fırlıyor makina.
açtıkları anda. E tabi traction'ı da birazcık
Hakikaten o yüz yetmiş Newton metre torku hissettirerek sana böyle acayip bir power güç veriyor.
kısıyor yani. Aynen. Peki bu motor üzerinde gene bir benim farklı farklı yerlerden duyduğum bir şehir efsanesi mi gerçek mi bir soru daha soracağım sana. Çünkü gerçekten senin bu motor hakkındaki teknik bilgine yani inanılmaz güveniyorum. <laughs> Şimdi derler ki bu boxer bir motor olduğu için Motor da birazcık görsel olarak da görünüyor zaten.
Teşekkür ederim. Evet. Hı hı.
Birazcık motorun ön tarafında kaldığı için ağırlığın çoğunluğu bu motorun önünde kalıyor derler. Dolayısıyla bu arkası birazcık hafif kalıyor derler. Eğer arkada bir yük olmaz ise ki hatta bagger'larda bu durum daha tehlikeli. Arka kendini atıyor ve düşme kaza ihtimali oluyor derler. Bunun gerçekliği nedir abi? Ben çok öyle bir şey olduğunu bilemedim yani.
Ya şimdi
Yorum yapmayın ben, sen cevabını ver.
ben de bu konuyla ilgili çok fazla <clears throat> yorum yapmak istemiyorum. Ne şartta, hangi şartta, yağmurlu muydu, yerler ıslak mıydı ya da yerde yağ mı vardı bilemediğim için yorum yapamam. Ama konum itibariyle motorun ağırlık noktasını ön ve arkadan hesaplayarak yaptıkları için süspansiyon ön yüklemesini de eğer doğru ayarlarsanız, modunuzu da doğru seçerseniz bu arada o motordan düşme ihtimaliniz yok.
Hı hı. O yüzden sordum yani.
Ama ben yüz kırkta giderken birden virajı alırken yağmurda arka teker kaydı derseniz o noktada zaten hiçbir motorla yapabileceğiniz bir şey yok.
Ya aynen öyle.
Yapamazsınız. Çünkü deli gibi yağmur yağıyor. Yerler zaten jilet gibi. E bu motorun da traction kontrolü bir yere kadar.
Kesinlikle. E tabi lastik durumu vesaire durumu da söz konusu orada yani.
Bir de doğru modda değilsen sadakallahu lazim
Ya hatırlarsan <laughs> bir müşterimiz geldi arkadaşlar, çok kısa anlatayım. Rus bay bayan çift, karı koca. E, tura çıkmışlar. Goldwing'leri vardı, manuel vites. Bu motor titriyor ve kayıyor dediler. Geldiklerinde lastik patlaktı yani. Patlak lastikle aşağı yukarı yüz kilometreden fazla bir yol gelmişler.
yapmışlar.
Lastik de önemli. Yol durumu da tabii ki önemli ama Ali Kemal'in bahsettiği doğru ayarları yaparsanız, kullanırsanız, çünkü bütün ayar her şey elinizin altında. Süspansiyon ayarı vesaire ve doğru yükleme özellikle yaparsanız ben çok öyle bir şey yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Ya aslında bu motora gelirken bir yaşanmışlık olması gerekiyor motor bakımından.
Evet.
Yani şimdi yüz onluk Dio ile başlayıp hemen ben oldum da diyemezsin.
Ya şey gibi D C T'ye şimdi şöyle zannediyorlar. Bir Dio alıyor. Ya bu iyiymiş diyor, kullanıyor. Hop hemen diyor ki ben bir Forza iki yüz elliye geçeyim diyor. O da scooter mantığında. Gazı açıyorsun gidiyor diyor. Sonra duruyor duruyor. Eğer para da çoksa, beni yanlış anlamasınlar. Ya ben Goldwing'i alırım diyor. Biz gerçekten satmıyoruz bu arada arkadaşlar. Bu kadar tecrübesiz müşteriler geldiğinde gerçekten satmıyoruz bu motoru.
Ya da uyarıyoruz.
Baş, ya da uyarıyoruz. Başka bir modele yönlendirme yapıyoruz. O da diyor zaten diyor otomatik diyor. Forza iki yüz elliden mesela Goldwing'e geçiyor. Toplamda yaptığı kilometre üç bin beş bin. Sevmiş gerçekten ve gönül vermek istiyor motosiklet işine ama sonuçları bazen ağır oluyor. Çünkü dediğim gibi yani az önce şakasını yaptım. Aman devirmeyin, düşürmeyin. Çok pahalı falan dedim ama ya bir kendi can güvenliğiniz için, ikincisi gerçekten çok pahalı. Yani bunun bir tarafını yere değdirdiğiniz zaman ortada kaza olmadığını varsayın arkadaşlar. Yere düştüğü an şu ön tahmin ediyorum grenaj çanta kapağı vesaire falan seksen doksanları bulur diye düşünüyorum. seksen doksan bin liraları bulur. Yazık günah yani gerçekten. O yüzden birazcık tecrübe her zaman için iyidir.
Evet, çocuk oyuncağı bir motor dedik ama tamamıyla çocuk oyuncağı değil. Ama sürüş destek sistemlerinden bunda yokuş kalkış desteği var. En güzel özelliklerinden biri.
Evet.
üç saniye kadar yokuşta motoru tutuyor.
Keyifli bir şey. <laughs>
Direkt yokuş kalkışı yapabiliyorsunuz. Gene sürüş destek sistemlerinden cruise kontrol var.
Cruise kontrol.
Söylemeyeceğim ama yani bu cruise kontrol artık gelinebilecek, tabii bu motor için gerekli olan bir şey yani. Gelebilecek bir özellik. Cruise kontrolü çok bahsetmeyelim. Start stop özelliği var bu modelde mesela. O da gene yakıt tüketimlerinizi biraz olsun düşürüyor. Yani farklı ve eşsiz bir makine arayan, motosiklet arayan kullanıcılara hitap eden bir motor. Tabii ki pratik, konforlu ve çok yönlü bir motosiklet isteyenler için de biçilmiş bir kaftan Goldwing.
Kesinlikle.
Bu arada tabii ki efsane Goldwing isimden de anlaşılacağı gibi altın kanat dediğimiz bir motor.
Bence hem motosiklet camiasının gelebileceği son nokta hem de Honda markasının zaten en son noktası. Yani bundan sonrası yok zaten. Sonu bu. Son durak. Bagger'la bunun arasındaki farklardan bahsedelim mi be?
Yani ufak tefek hemen söyleyelim. Mesela Bagger'da e, airbag ünitesi olmuyor kesinlikle.
Orada bir torpido gibi bir şey oluyor.
Aynen orada torpido gibi bir şey var.
Hı hı.
Ya da bunun yine manuel olan versiyonunda da gene airbag olmuyor.
Ne? Airbag yok.
Bunda en büyük özellik tabii ki de arka çanta. yirmi senesinden sonra bu çantada artık genişledi. İki tane kask alır oldu. Normalde tek kask alıyordu.
Evet. İki tane kaskı çok rahat. X large, full face, iki kaskı çok rahat alıyor bu arada.
Aynen şu anda iki tane çok rahat alıyor. Bu çanta. Bu çanta evet Bagger'a sonradan monte edilebiliyor. Fakat Goldwing'inki gibi olmuyor. Onu söyleyeyim. Goldwing'lerde az önce de bahsettim. D C T Tour modelinde ön ve arka süspansiyonlar ön yükleme ayarlı. Bunları yapabiliyorsunuz ama Bagger'da bu mümkün değil.
Hı hı. Olmuyor.
Bagger'da bir de traction control üretilmiş.
Traction. Kabrio bir araba gibi ya.
Kesinlikle. Niye?
Kabrio bir araba gibi yani tam olarak.
İşte ben arka tekerin atmasını istiyorum. Öyle biraz gezmesini istiyorum. Spor modu da alacağım, havamı atacağım tadında kullanıcılara hitap eden bir motor.
Şöyle bir vardır ya öyle. <laughs> Bir arkaya bir attırayım şöyle bir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Mekandan çıkarken ben.
Ee, yani bunları isteseniz de Bagger'a yapamıyorsunuz maalesef.
<laughs>
Traction kontrolü ve elektronik kontrollü süspansiyonu takamıyorsunuz maalesef.
Bu arada arkadaşlar önde yolcu tarafında koltuk ısıtma var. Arka artçı tarafında da bir koltuk ısıtma var.
Ve sırtta da var.
Hatta sırtta da var. Yani hatta arka artçı koltuğu benim evdeki koltuktan daha rahat diyebilirim yani. Ben bazen ara sıra showroom'da gezerken böyle çıkıp üstüne oturuyorum falan. Güzel oluyor.
Bagger'da da yok maalesef.
Bagger'da yok yani. Evet.
Bagger'da koltuk ısıtmadan feragat etmişler. Ama şey yani sonradan takılabiliyor o özellik.
Ama koltuk ısıtma gelmiyor orada, değil mi?
Tabii tabii yok, koltuk ısıtmalı gelmiyor.
Koltuk ısıtma gelmiyor. Şunu sonradan aldığımızda arka çantayı.
Gelmiyor.
O,
Yani ben söylemedim ama elcikler de ısıtmalı. Ee, o zaten default özellik.
onlar bence çok artık yani.
<laughs> Üzerinde gelen özellikler.
Ya şu üst, şu yan deflektörler işte elektrikli alçalabilir, yükselebilir cam. E işte led far, o bu el freni var bunda bu arada, normal bildiğimiz el freni var. Yani bunlar zaten default geliyor.
Aynen, hemen sol tarafta.
E, iyi kötü zaten bence birçok insan Goldwing'in şöyle neyi var neyi yoku biliyordur. Ne aksesuar takabiliyoruzu bilmiyordur ama bence.
Evet, ne aksesuar takıyoruzu bilmiyor olabilirler ama yaklaşık dört beş sayfalık bir aksesuar, hatta belki daha fazla aksesuar listesi var Goldwing'in.
Bayağı, <laughs> bayağı bir şey var.
O kataloğumuzu mutlaka Honda'nın web sitesinden de inceleyebilirler.
Link, linkini ekleyebilir miyiz acaba o kataloğa, değil mi?
Eklersin.
Linki açıklamalar kısmına ekleyelim.
Tabii tabii.
Oradan da bütün detaylarını görün. Tansoy'dan, onunla Tansoy'dan da fiyat almak istediğiniz zaman seve seve yardımcı oluruz.
Oluruz. Mesela bu motorun üzerinde ekstra bazı donanımlar var. Onlardan bahsedelim. Sen görüyor musun? Sağında solunda bir deflektör var.
Sağında solumuzda deflektör var. Hem üst hem alt kısmında.
Üst alt. Aynen. Alt bacaklara gelen klasik rüzgarı kesiyor.
Hı hı.
Üst deflektör de sana ekstra gene rüzgarın gelmesini engelliyor. Üstten zaten camı da yükselttiğimde çok rüzgar gelmez dersin ama artık hani ben hiç rüzgar almayayım dediğinde şu deflektörü böyle bu kapalı konumda tutabiliyorsun ya da istersen şu şekilde.
Yani
Sen bunu zaten detaylı olarak da gösterirsin ya da şu anda gösteriyor da olabilirsin.
göstereceğim. Ya muhtemelen çekiyor ama yine detayını çekeceğiz.
Evet. Aynen bu şekilde sağa sola hareketle istersen kendine hava da sağlayabiliyorsun buradan. Bir tane e, sürücü sırt dayaması var.
Burada bir tane yine göstereceğiz. Sırt dayamamız var.
Sürücü sırt dayaması da gene böyle e, iki kademe şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz kendinize bir ek alan daha sağlayabiliyorsunuz. Bunda mesela bir bagaj spoileri var. Bagaj spoileri spoiler olarak adlandırılsa da aslında ekstra bir yük bağlayabileceğiniz bir platform.
Kesinlikle. Sosis çanta gibi vesaire gibi atıyorum işte çadır, ıvır zıvır ne istiyorsan bağlayabilirsin yani normal çanta.
Kesinlikle. Gibi. Gibi. Çadırınızı koyabilirsiniz, <clears throat> matınızı koyabilirsiniz, İstediğiniz her şeyinizi koyabilirsiniz.
Her şeyi koy-, her şeyi koyabilirsin. Onun altında bir de şey mi var? Ee, stop lambası aktif değil mi o?
Stop lambası aynen takmışız buna. Aktif tabii ki, tabii ki.
Yanıyor led. Aynı zamanda fren lambası olarak da yanıyor.
Frene bastığımızda frene bastığımızda yanıyor frenle <clears throat> beraber. Yine çantanın iç kısmını açtığımızda, bu arada bu bagaj spoilerını taktığımızda bunun şeyleri de değişiyor. Süspansiyonları bu çantanın, bilginiz olsun arkadaşlar.
Hı hı.
E, aksi takdirde bu zaten bagaj kapağına bir ağırlık yapıyor. O ağırlığı kaldırabilsin diye bunların süspansiyonları da değişiyor. Bilginiz olsun.
Şu ne? Bagaj düzenleme aparatı mı bu?
Bu da e, bagaj organizeri dediğimiz bir ünite.
Bu da çok güzelmiş yalnız.
Bu da güzel. Buraya tabii burada aslında bu, e, bunun arkasında bir telefon tutucuya benzer bir aparat var. Onu kapatıyor maalesef. Onu aktif bir biçimde kullanamıyorsunuz ama telefonunuzu artık buraya koyabiliyorsunuz. Burada U S B kablosunun da Bir şeyi var, normalde takıldığı bir yer var. O da artık açıkta <laughs> kalıyor biraz ama e, bagaj içi ışığımız var.
Başka neyimiz var abi? Bagaj içi aydınlatmamız var.
Normalde bagaj içi aydınlatma gelmiyor. <clears throat> Hatta yan çantaları da uygulayabiliyorsunuz isterseniz bu ışığı. Sadece bunda arka çantada yer vermişiz.
O şeyde çok faydalı oluyor. Kamp biliyorsunuz o genelde ormanlık alanlarda yapılıyor ve zifiri karanlık oluyor arkadaşlar. Bir şey almanız gerektiği zaman hani telefonun ya da fenerimi tutayım, alacağımı mı alayım diye uğraşmıyorsunuz. Bu ışık gerçekten aydınlatıyor. Çok basit bir detay ama faydalı olduğu yerlerde var. Başka neyimiz var abi aksesuar olarak?
Evet, burayı kapatabilirsin. Başka aksesuar olarak amfi sistemi takabiliyoruz buna. Mevcut amfisinden eğer memnun değilsek, biraz daha ses çıkışı istiyorsak eğer, ortalığı coşturmak, seçim otobüsü gibi gitmek istiyorsak amfiyi ve hoparlörleri değiştirebileceğimiz bir Stage iki sistemde mevcut.
Bilmeyenler için üzerinde şimdi neden bahsediyor bunlar demesinler. Ses sistemi var arkadaşlar bu motorda.
Evet, onu anlatmayı unutmuş olabiliriz.
Hani, hani <laughs>
Belki hiç bilmeyenler vardır. Bu arada sis farını kapatayım şuradan.
şöyle aynen.
Şu an radyodan açık.
Bayağı yeterli. Bilginiz olsun. Bayağı yeterli yani.
E, aftermarket ürünleri de çok bol. Ondan bahsedecek olursak çok fazla.
Çok fazla var. Yani çok fazla var.
Yani neler neler var.
İlişkiler, bardak tutucuları, ledler, farlar, aydınlatıcı bildiğiniz böyle hani ben hep kafam viskiye gidiyor ama bir viskini, viskini koy ve git yani.
Bardak tutucu. Bardak tutucu var motor için.
Hani bildiğin kocaman bardak tutucu var yani.
E, ama motor üstünde alkol almamamız